Uyuyakalıyor. Bir günde artık hani bana kim tokat atıyorsa onu yakalayacağım bilinciyle yattığı için bir gün yine o gece ona bir tokat geldiğinde bu bilinçli bir uyku haliyle elini uzatıyor. Ama bu arada hala uykuda. Elini uzatıyor ve bir sakala tutunuyor. Evde sakallı kimse yok bu arada. Dede falan da sakallı değil. Bir sakala tutunuyor ya da işte bir saça kalın olduğu için sakal olduğunu söyledi muhtemelen. Ve onu hiçbir şekilde bırakmıyor ama uyanamıyor da. Daha sonra tabii bu bitiyor. Sabah uyandığında elinde böyle bir avuç kıvırcık beyaz sakal ya da saç bilmiyorum. Bence sakal görüntüsü olduğu için sakal dediler. Böyle bir şeyle uyanıyor. Aslında hani geceleri ona gelip tokat atan bir beyaz sakallı dede olduğunu söylüyor ama beyaz sakallı dede neden gelip tokat atıyor onu bilemedim. Belki de onun iyiliği için, onu uyandırmak içindir.